Geldin mi? Yine masalda buluşacağız. Hazır mısın? Mumumu yaktım. Kar küremi açtım ve seni bekliyorum. Yine Judith Malika Liberman'ın gizli dünyasına yolculuk yapacağız. Bu yolculuğu yaparken zihnimiz sadece hayal gücümüz ve yaratıcılığımızla bize yoldaş olacak. Hazır mısın? O zaman bu sefer masallarla bir yola çıkacağız. Bakalım o yol bizi nereye götürecek? Senin huzurunda rastgele bir sayfa açıyorum. Hazırsan başlayalım. Önce bir alıntıyla başlıyoruz bu sefer. Büyük soru maceranıza hevesli bir evet deyip diyemeyeceğinizdir. Joseph Campbell. Masalımızın adı Dünyayı İçen Kurbağa. Göletteki en küçük kurbağa olmak kolay değildi. Sadece küçük değil, aynı zamanda öbür kurbağalardan biraz daha farklı tonda bir yeşildi. Günlük sataşmalara dayanmak zorunda olduğunu söylemeye bile gerek yok. Öbür kurbağalar, büyükler, daha yeşil olanlar o uyurken burnuna kağıt parçaları yapıştırıyor, başka yöne baktığında yemek tabağını sallıyorlardı. Hatta bir gün onsuz uyuyamadığını bildikleri tek şey olan oyuncak susamurunu bile sakladılar. Bu sabrını taşıran son damla oldu. Susamurunu her yerde aradı ama belli ki çok iyi saklamışlardı. Göletin dibinde olmalıydı. İyi, bunun için tüm göleti içmek zorunda kalacak olsa bile onu bulmaya karar verdi. Aslında bu o kadar da kötü bir fikir değildi. Gerçekten göleti içerdi. Neden olmasın da? Bu onlara günlerini gösterirdi. İşte her şey böyle başladı. Kurbağaların en küçüğü kıyıda göletin suyunu başladı içmeye. İçti, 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 ta ki gölette bir damla su kalmayıncaya kadar. Ama susamurunu bulamayınca nehre gidip onu da içmek istedi. Öbür kurbağalar onu durdurmaya çalıştılar ama kurbağa bütün göleti içtiği için artık hepsinden daha büyüktü. Ve bu oldukça hoşuna gitmişti. Başladı nehri de içmeye. O da kuruduğunda öbür küçük kurbağalar ondan çaldıkları her şeyi geri getirip onunla dalga geçtikleri için onlarca kez özür dilediler. Küçük kurbağa artık o kadar büyümüştü ki onlara acıyarak bakıyordu.
Oyuncak su samurunu bile kucağına alamayacak kadar büyümüştü. Artık çok geçti. Diğer kurbağalar durduramayacakları bir şey başlatmışlar, onun öfkesine giden kapıyı açmışlardı ve her şey daha yeni başlıyordu. Onları yaptıkları her şeye rağmen pişman edecekti. Hem de şu an gösterdikleri yapmacık pişmanlıklardan çok daha fazla. Nehri kurutma işini tamamladıktan sonra büyük göle doğru zıpladı. O kadar büyümüştü ki küçücük bir zıplayışı bulutların içine atlayıp istediği yere düşmesi için yeterliydi. Büyük olmak çok hoşuna gitmişti. Daha da büyümek için can atıyordu. Bu yüzden gölü içti. Ardından bir sonraki göle zıplayıp onu da içti. Artık durdurulamıyordu. Zıpladığı her yeri, göletleri, gölleri, nehirleri içip kurutuyordu. Sonunda büyük okyanusa zıplayıp onu da içti. Artık tüm hayvanların toplamından daha büyük olmuştu ve ağzına kadar suyla doldu. Tabii ki su olmadan dünya ölüme mahkumdu. İnsanlar ve hayvanlar onunla savaşmak için ordularını gönderdiler. Ama onları bir zıplayışta ezdi. Dünyanın düştüğü durumu anlayıp onu ikna etmek için politikacıları gönderdiler. Onların üzerine tükürdü. Dini liderleri gönderdiler. Kalbine, ruhuna, cömertliğine çağrı yapsınlar diye filozofları, doktorları, her nevi alimleri gönderdiler. Kurbağa onlara sıkılarak baktı. Kendisine zorbalık yapıldığı zamanlarda tüm bu bilge insanlar neredeydi acaba diye düşündü. Dünyanın üzerinde çaresizlik rüzgarları esiyor, kimse ne yapacağını bilemiyordu. İşte solucan tam o sırada geldi. Zıpır solucan ve pembe çiçekli şapkası. Nameli bir sesle teklif etti. Belki ben yardımcı olabilirim. Bu kadar çiçekli bir tonda konuşan birine dikkatlerini vermeye alışık olmayan dünya liderleri önce hayretle gözlerini açtılar. Sonra bir araya toplanmış kibirli krallar, aslanlar, köpek balıkları ve devlet başkanları solucana tepeden bakıp kahkahayı patlattılar. <laughs> Her şeyi deneyeceğimizi söylemiştik. Ama en güçlü, en bilge ve en nezaketlilerimiz başaramamışken senin yardım etmen nasıl mümkün olabilir diye sordular. Solucan bu cevabı evet olarak kabul edip onlara teşekkür ederek cesaretle kurbağaya gitti. Orada oldukça törensel bir havayla küçük teybini çıkarıp içine bir kaset yerleştirdi ve müzik başladı. Solucan dikkatlice çiçekli şapkasını düzelterek dans etmeye başladı.
Eğilip bükülmelerine dans diyebilirsek tabii. Müziğin çılgın ritimleriyle kıvrılıyor, dolanıyor ve dönüyordu. Sonra düştü. Şapkası yuvarlanarak gidince o da şapkasının arkasından kıvrılarak ilerledi. Sonunda şapkasına yetiştiğinde onu başına geçirdi, çiçeklerini düzeltti, derin bir soluk alarak arkasına döndü. Ve daha önce fark etmemiş olduğu duvara tosladı. Şapkası yere düşüp uzaklara yuvarlandı. Öncesinde şüpheli gözlerle dansı izleyen kurbağa şimdi o kadar çok gülüyordu ki gözyaşları gözlerinden nehir gibi akıyordu. Solucan kalkıp etrafa şapkasına bakındı. Şapka yok olmuştu. Solucan şapkasını ararken kurbağa o kadar uzun süre o kadar fazla gülmüştü ki artık içinde suyu tutmakta zorlanmaya başlamıştı. Hıçkırık dolu kahkahasıyla dünyaya tükürük gölleri gönderiyordu. Sonra birden solucan göz kırparak ona baktı ve kulağının içinden bir şey çekmeye başladı. Çekti, çekti. Kurbağa büyülenmişti. Solucanı ağzı açık bir halde izliyordu ki düşen şapkası solucanın kulağında belirdi. Şaşkınlıktan dili tutulmuştu. Solucanı nefesini tutarak izlemişti ve sonra bir kahkaha patlatıp soluğunu bırakınca yuttuğu bütün okyanuslar, denizler, nehirler, göller ve göletler kurbağanın içinden dünyaya, yataklarına geri aktı. Tüm sular yerlerine geri döndüler. Böylece dünya göletlerde zıplayan ve şarkı söyleyen kurbağalar, nehirlerde yüzen balıklar, okyanusta yolculuk eden balinalarla zamanın içinde akmaya devam etti. Bu dünyaya bakıp çevrendeki tüm güzellikleri gördüğünde bir keresinde neredeyse hepsini nefret, açgözlülük ve öfke uğruna kaybedecek olduğunu unutma. Ve sonunda bizi kurtaranın gülmek olduğunu da. Gülmek zihni özgürleştirir ve ruhun uçmasına izin verir. Her zaman, her zorluğa, her kötülüğe karşı kocaman bir kahkaha at. Ve içindeki gücü gülmenden al. Kendi gülmenden. Başka kimseye sığınmadan. Unutma. En güçlü şey sen ve senin mutluluğun. Bu dünyada senden daha özel hiç kimse yok. Kahkaha atmaktan asla korkma, olur mu? Çünkü kahkaha atmak sadece senin kararına bağlı. Kadın olabilirsin, erkek olabilirsin. Hiç utanmadan kahkaha at. Çünkü kahkahanı kısıtlayacak hiçbir şey olmamalı hayatında. Şimdi oynama zamanı. Bakalım Judith Malika Liberman bizim için ne oyun öneriyor?
Söylemek zorundayım ki başlangıçta şüpheliydim. İnsanların bir kahkaha kulübünde bir araya geldikleri, birlikte sesli kahkahalar attıkları, kahkahanın tüm fiziksel ve duygusal faydalarını detaylarıyla anlattıkları bir belgeseli ilk seyrettiğindeki tepkim ben de katılacağım olmadı. Sonra Hindistan'da bir arkadaşım kahkaha yoga seansları veriyordu. Meraktan katıldım ve acayip eğlendim. Bu bir deneyim. Dene. Sana yakın bir merkez arayabilir ya da internette videolar bulabilirsin. Faydaları sonsuz ve sana hayat yolundayken kahkaha atma alışkanlığını tekrar kazandıracak. Kalbi açık tutmak için bildiğim en iyi ilaç kahkaha. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi bu videoyu kapatınca kahkaha yogası yazıyoruz. Ve ailece kocaman kahkahalar atıyoruz. Kahkaha atmak tüm aileyi iyileştirecek. Unutma. Tıpkı sevgi gibi. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.